Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım koç burçlarını gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Koç burçlarına kartlarımızın söylemek istediği nelerdir? Pazartesiden pazara kadar şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma beğeni ve yorum atan hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de her konuda destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Yaptığınız iş ile alakalı sizlerin de yani desteklenmeniz temennisiyle. Evet sevgili koçlar, pazartesi şöyle bir çekelim. Salıya çekelim, çarşambaya çekelim. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, şöyle halımızı da düzeltelim. Pazartesiden pazara kadar gene bu kartlarımıza da şöyle bir bakalım. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, sizleri neler beklemekte? Salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazar. Evet, meleklerimizin mesajına da genel anlamda baktığımızda sevgili koç burçları, melek kartlarımız burada dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetleniyorlar diyor. Bir takım konular ile alakalı sürümcede kalan davalık sorunlarınız veyahut da manevi anlamda ilahi adalet bekleme enerjisinde iseniz bu konular ile alakalı da bir aydınlanma sürecine geçecek misiniz? Geçeceksiniz. Özellikle miras ile alakalı ya da maddi konular ile ilgili bir takım sıkıntılarınız var ise bu konularda da büyük bir aydınlanma yaşayacak olarak gördüm sizleri. Korunduğunuz görülmekte. Bakın hanımlar beyler, maddi manevi bir takım konularda korunduğunuz görülmekte. Bazı koç burçları maneviyatı güçlü birinden destek almış olabilirsiniz. Veyahut da dualın kabul olduğu bir yere gitme gibi olasılığınız yüksek olabileceği gibi bu hafta içerisinde daha öncesinde de kendinize koruma yaptırmış olabilir gibi gibi. Kendinizi haklı gördüğünüz konular ile alakalı da gene bilgin ve bilge karakterde bir kişiden rahmani, manevi bir destek almış da olabilirsiniz.
İnancınıza göre, inancınız her ne olursa olsun, maneviyat ile alakalı bazılarınızın yaptığı çalışmalarda sanki kabul olmuş olarak görülmekte. Özellikle sizin korku yaşadığınız bir konu ile alakalı büyük bir aydınlanmada yaşıyor olabilirsiniz. Bakın gözetiliyorsunuz diyor. Korunuyorsunuz, gözetiliyorsunuz ve desteklenme sürecinde olduğunuz aşikar bir şekilde ortada. Paranıza el koymak isteyen veyahut da paranızın üzerine yatmak isteyen birileri olabilir. Bunlara karşı da zaten gardınızı aldığınız görülmekte. Sizin olan bir eşyanın, sizin olan bir maddiyatın size verilmemesi gibi bir durum ile alakalı da sanki sizler böyle birazcık sesinizi çıkarma enerjisinde olabilirsiniz. Bu haftanın enerjisi ile para mevzuları hakimiyet sürebilir. Haneniz ile alakalı geniş aile ya da çekirdek aile. Maddi konular yüzünden sıkıntı yaşamamaya da <clears throat> özen gösterin diyen kartlarımız burada geldi. Pazartesi günü içerisinde sağlam dostluklar sizlerle beraber olacak. Yıkılmaz çınar ağacı gibi dostluklarınız gündeminizde olacak. Yeni tanışacağınız arkadaşlıklar, dostluklar olabileceği gibi eski dost ile de karşılaşma olasılığınız yüksek olabilir. Bu telefon ile alakalı olabilir, genel anlamda olabilir, realde olabilir, bilemiyorum. Ya da kırgınlık yaşadığınız bir kişiyle, eski bir dostunuz ile yıkılmaz çınar ağacı gibi, yani eski dost düşman olmaz derler ya, yeniden görüşme gibi konularınızda gündeminizde olacak gibi. Aynı zamanda size gelecek olan destekler de bulunmakta. Özellikle salı günü içerisinde evlilik düşünüyor iseniz ya da evlilik kararı ile alakalı konuşmalar hanenizde yapabilirsiniz. Size sataşmaktan haz alan etrafınızda bir kişi olabilir. Bekar olanlar için söylüyorum tabii ki. Size sataşmaktan haz alan o kişi aslında size iliklerine kadar aşık olduğunu hissedebilir. Yani sizden etkilenen, hoşlanan, böyle size aşık olan arkadaş, dost olarak ne bileyim işte sataşıyor gibi düşünebilirsiniz ama aslında böyle bu kişinin sizden hoşlandığını da anlayabilirsiniz. Veyahut da kendine bile itiraf edemiyor olabilir. Sizden hoşlanan, etkilenen, etrafınızda dört dönen kişi her kimse bu kişiyle alakalı bir ilişki başlangıcında işte bazılarınızın olacak gibi. Farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. Evliliğiniz böyle sağlam bir evliliğiniz olacak bazılarınızın. Mutlu olacaksınız ya. Huzurlu, mutlu bir yuva sizleri bekliyor olacak bekarlar için söylüyorum. Evli olanlar da hane içerisinde ufak tefek sıkıntıları, sorunları, ister sağlık olsun, ister maddi olsun her yönden düze çıkaracağınız görülmekte. İçinizdeki cevheri ortaya şöyle bir koyacaksınız. Çarşamba günü içerisinde yanlış karar vermekten kaçınacaksınız. Gene perşembe günü o şekilde akabinde entrikalardan, tartışmalardan, olayların altında kalmak gibi durumlara karşı da böyle sessizliğinizi koruyacaksınız. İş yerinizde, sosyal çevrenizde Çok fazla kavgacı konumuna düşmeyeceksiniz diyebilirim. Çünkü uzak kalacaksınız. Eline sopaları almış sizi bekleyen birileri mi var bilmiyorum ama iş ve kariyer odaklı her yönden böyle belki sıkıştırılmak isteniyor olabilirsiniz. Sıkıştırılmalara karşı da dikkatli olacaksınız. Sizi baskı altına almak isteyen, sizi koşullamaya çalışan kişilere karşı da asla baskı altına geçmeyeceğiniz görülmekte. Perşembe günü içerisinde böyle nasıl diyeyim, özellikle partneriniz hava grubuna mensup ise bu kişiden hızlı adımlar size doğru gelebilir. İlk etapta soğuk bir savaş sonlanabilir. Yerini ılıman bir rüzgara bırakabilir. Sakinleşme gibi durumlarınız olacak. Ufak bir tartışma tabii ki münakaşa yaşayabilirsiniz. Böyle bir nişan, düğün, kutlama, eğlenceli bir ortam da sizleri bekliyor olacak sevgili koçlar bu hafta içerisinde. Ailenizden, hanenizden ya da sizlerin bir başarısı da olabilir. Bu yüzden de bir kutlama gibi durum gündeminizde olacak gibi. Aynı zamanda gene böyle sözlü muhabbetli eğlenceli ortamlara da davet edilebilirsiniz. Cuma günü. Cumartesi günü çok büyük sorunlar dahi yaşadığınız bir var ise bir barış gündeminizde olacak gibi. Ve o barış olduktan sonra kendinizi yeniden dünyaya gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Bazılarınız da 4 gün ya da 4 hafta içerisinde aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle kızgınlık ve kırgınlık yaşıyor iseniz bir barışınız gündeminizde olabilir. Etrafınızda size evlilik teklifi yapmak için bekleyen ya da sizin evlilik teklifi beklediğiniz ama bir türlü yapmayan bir kişi var ise gene bu 4 gün, ayın dörtlü bir vadesi ya da 4 hafta içerisinde size güzel bir teklif yapabilir. Pazar günü içerisinde rakiplerinizi fark edebilirsiniz. Rakipleriniz ile alakalı nasıl mücadele etmeniz konusunda kendi kendinize böyle daha bir üretken fikir alışverişi içerisinde olacağınız kişiler de var tabii ki. Sanki olacak gibisiniz. Ya böyle rakiplere fark atacaksınız o gün içerisinde diyemem ama en azından stratejik hamleler geliştirecek gibi gördüm sizleri. Savaşçı ruhunuz ön planda olacak diyebilirim. Evet, melek kartlarımız, dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileri gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir diyor. Her tür kötülükten korunuyorsun. En kötü şimdi arkanda kaldı diyor, en kötüsü. Senden gevşemeni ve güvende hissetmeni istiyorum diyen bir kartımız burada geldi. Evet sevgili koçlar. Başka küçük minnak bir kartımız vardı. O kartımız. Neyse şimdilik böyle olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni ve yorum atmayı da ihmal etmeyin. Bay bay.